Kendi küçük dava ve ikbal hesapları için bir takım yalan ve iftiralarla insanların gündemlerini meşgul ederek vatandaşlarımızın gönlüne şüphe tohumları ekmeye çalıştıklarını gördük.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Nisan ayı meclis toplantısı sonrasında yaşanan ve İYİ Parti ile CHP'nin gündeme taşıdığı iddialara açıklık getirdi.
Elbistan'ımız bu manzarayı asla hak etmiyor. Elbistan böyle bir muhalefet anlayışını hiç hak etmiyor. Muhalefet tarafından kamuoyunda belediyemizin iş ve işlemlerinde sahte imzaların olduğu algısı oluşturulmaya çalışılmaktadır. Söz konusu iddialar denetim komisyonumuzun görüş, öneri ve tespitleri kapsamında yapılmaktadır.
Başkan Gürbüz hakkındaki iddiaları tek tek belgeleriyle yanıtladı.
İhalede vermiş olduğumuz teklif mektubu, kaşeler ve imzalar şirketimize aittir. Bize aittir. Dolayısıyla idare de yapılmış olan bu açıklamaları onların noter huzurunda vermiş oldukları beyanlara esas alarak bu işlemleri tesis etmiş ve yürütmüştür. Diğer bir iddiaları ise boya alımı ile ilgili değerli arkadaşlar. Yine muhalefet partisinin sözcüleri şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyorlar ki efendim Elbistan'da yapılan bisiklet yollarında 3,5 milyonluk boya kullanılmış. Beyefendiler kendi üretmiş oldukları belgeleri de böyle işte arkadaşlar bunun da belgeleri var diye ellerinde sallayarak, çok merak ediyorum ya, lütfen bir açıklayın şunu. 3,5 milyon dediğiniz rakam nereden buldunuz? Bu alımı kim yaptı? Hangi belediye yaptı?
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz hakkındaki iddialara ve suçlamalara düzenlediği geniş kapsamlı basın toplantısıyla cevap verdi.
O muhalefet partilerinin denetim elemanlarına da buradan açıklıyorum. Değerli arkadaşlar, 3,5 milyon olarak iddia etmiş olduğunuz boya, yani yol boyası 344 bin lira. Hazır betonla ilgili, hazır beton alımı ile ilgili teklif veren firmaların beton santrallerinin olmadığı, hatta sözüm ona mizahzenleştirerek hazır beton alımı için teklif verilen firmaların bakkal dükkanları olduğu gibi saçma, çarpık bir iddia ortaya atılıyor. Yahu değerli arkadaşlar, siz kamu yönetimiyle ilgili herhangi bir deneyime, bilgiye, birikime sahip olmayabilirsiniz. Ama 4734 sayılı yasa kapsamında yürütülen bu faaliyetler, kusura bakmayın da sizin böyle evhamlarınızla değil, mevzuatla yürütülüyor. Bahsedilen rakam nedir biliyor musunuz? 529 bin ton. Bizim karşı tarafa vermiş olduğumuz, yani şeker fabrikasına vermiş olduğumuz kireç taşı ne kadar biliyor musunuz? 21 bin ton. Yani adamlar 25 kat yalan söylüyor.
Yahu şu Şardağ'ın yüz ölçümünü alsanız 521 bin ton, 529 bin ton şeker taşını anca ediyor. Şardağ kadar yalan söylüyorlar.
Başkan Gürbüz ciddi bir saldırı altında olduklarını belirterek iddiaların %1'inin bile doğru olmadığını ifade etti. Yaşanan durumun yalan ve algı yönetmeye yönelik olduğunun altını çizdi. Başkan Gürbüz, bunun arkasında şantaj var, belediye başkanına şantaj yapmak isteyen grupların olduğunu söyledi.
Efendim siz bakkala teklifte bulunmuşsunuz. Ya lütfen hangi bakkalmış o gösterin. Ve şunu da açık yüreklilikle söyleyeyim arkadaşlar. Alım yaptığımız firma siyaset olarak hani bizim karşımızda siyaset yapan firmalardan. Elbistan onurlu insanların siyaset yaptığı bir yerdir. Herkes lütfen iddia ederken bir konuyla ilgili yapmış olduğu iddianın esasına bir baksın. Sözleri nereye gidiyor? Bu konuyla ilgili yapmış oldukları ifadeler ve iddialar kendisini zan altında bırakır mı? Bizim iftiraya, karalamaya, şantaja ayıracak ne vaktimiz, ne zamanımız, ne de bunları sinesine çekebilecek bir ruh halimiz var. Elbistan Belediyemize de iftira atarak bizleri kara propagandayla yıldırabileceklerini zannediyorlar. Mizahsenleştirerek arkadaşların yaptığı gibi tersinden kendilerine söylüyorum. Siz matematik bilmiyorsunuz arkadaşlar. Eğer matematik biliyorsanız çok profesyonel yalancılarsınız. Bu iftiraların altında kalacaksınız ve ezileceksiniz. Ben bu tip yaklaşımları ne siyasete yakıştırırım ne de kendini basın yayın organlarında görevli olarak nitelendiren arkadaşlarıma yakıştırırım.
1250 kilogramlık bayram şekerinin yüksek fiyatla alındığı ve sadece şehir dışındaki firmalara teklif verildiği, alınan bu şekerin nerede kullanıldığının bilinmediği iddialarına değinen Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz şunları söyledi.
Bahsedilen şeker bu. Lütfen sizler de bunu inceleyin. Bakın bunun içerisinde kentin 750 gramlık şekeri, şölenin çikolatası var. Ve ben bunu geçen yıl 2020 yılında 15.000 kolinin dağıtımı sırasında özellikle engelli, yaşlı ve bakıma muhtaç olanlara 1250 aileye hijyen paketiyle beraber ek olarak verdim. Nereye gittiğini düşünen arkadaşlara söylüyorum. Hatta isterseniz bu konuyla ilgili 2020 yılı Ramazan ayında Aksu TV'nin çekmiş olduğu görüntü var.
Başkan Gürbüz, belediyenin borç batağında olduğu iddialarıyla ilgili de yanıt verdi.
Belediye borç batağındaymış.
Muhalefetin iddiası bu. Biz aldığımızda efendim borcumuzu inanılmaz üfürük bir rakam, şu anda da 3-4 kat fazlaymış. Evet, buradan açıklıyorum arkadaşlar. Lütfen ekranları başında izleyen tüm vatandaşlarım da bunu not alsınlar. Nisan 2019 itibariyle belediyeyi devraldığımızda belediyemizin toplam borcu 19 milyon 81 bin 425 liraymış. Bu piyasa borcu. Bugün itibariyle bakın üzerinden 2 yıl geçmiş. 2 yılda ciddi harcamalar ve yatırımlar yapılmış. Bugün itibariyle bizim piyasaya olan borcumuz 12 milyon 836 bin 954 liradır. Yani iddia edildiği gibi borcumuz artmamıştır. Sevgili vekilimiz Ali Öztunç, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısına buradan sesleniyorum. Doğru olmadığını biraz önce sizinle paylaşmış olduğum hususları kendisi beni aramış olsaydı kendisine aleni bir şekilde açıklardım. Ancak kendisi benimle görüşmedi. Görüştüğü bir takım arkadaşlara anladığım kadarıyla ikna oldu. Ve diyor ki Elbistan'da diyor bir takım diyor yanlışlıklar yapılıyor diyor. <clears throat> Bana meydan okuyor. Diyorum ki buradan Sayın Ali Öztunç, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Meydan okudunuz ya, onu görüyorum ve kabul ediyorum. Size de ben meydan okuyorum. En iddialı olan belediyeniz hangisi ise getirin yarışalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi? İddialıyım ve getirin yarışalım. Beni istifaya çağıran sevgili muhalefet sözcüleri ve Cumhuriyet Halk Partimizin kıymetli milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç bu iddialarını ispat ederse taleplerini yerine getireceğim arkadaşlar. Ama benim de burada bir talebim var. Söz konusu iddialarınız, yalanlarınız, çirkinlikleriniz burada deşifre olduktan sonra aynı yüreklilik ve mertlikle yanıt verebilecek misiniz bu çağrıya?